Merhaba arkadaşlar, ben Yunus Akgemci. Geçtiğimiz günlerde elime ulaşan Kral Ava 5000L elektrikli bisikletin kısa ve özet olarak teknik detaylarına hep birlikte göz atalım. Kral Ava 5000L elektrikli bisikletin küçük olması biraz daha estetik ve tatlı gösteriyor. O açıdan araç biraz daha albenili ve dikkat çekici olarak görünüyor. Dış görünüşü çok estetik. Kilometreye doğru yaklaşalım. Dijital kilometre göstergesi var. Biraz geri çekilelim. Aracı tam görelim. Tam kameraya alalım. Araca orta sehpadayken bir gaz verdik. Sürat olarak 79 kilometre sürati gördü. Ve şu an içerisindeki şarj 76 volt. 100 kilometreye yaktığı yakıt yaklaşık 1,5-2 kilowatt elektrik yakar. Bu da 1 TL gibi bir rakam yapar. Koltuk selesine doğru yaklaşıp kontrol ettiğimde koltuk selesi diğer modellere göre yumuşak ve daha konforlu. Yolculuk esnasında rahatsız edici bir durum yok. Koltuk selesi kilidi sol orta granajda. Arka tekere motor bölümüne geçtiğimizde motor gücü arka teker motor kapağında yazar. 2200 watt 72 volt. Bu araç 30 amperlikti. Amper kısmı da akünün üzerinde yazar. Akü granajların içinde olduğu için onu görmemiz şu an mümkün değil. Arka tekere doğru yaklaşalım. Lastik ebatını, teker ebatını görelim. Şu an ekranlarda 120 70 12 ebatında yarı racing tarzı lastik kullanılmış. Ön tekere doğru yaklaşalım. Yine ön tekerde arka teker gibi yarı racing 120 70 12 ebatında lastik kullanılmış. Ön frende disk fren kullanılmış. Portakal kırmızısı bir renkle daha estetik. Keza ön jant ve amortisörler, gidon ve fren maneti, gaz elciği portakal kırmızısı.
Ön frende disk kullanıldığı gibi arka frende de disk fren kullanılmış. Aracın yandan görünüşü çok şirin ama ön kısımdan bakıldığında araç biraz asabi duruyor. Diğer taraftan bakalım. Evet, yandan bakıldığında şirin, önden bakıldığında asabi. Renk uyumu konusunda küçük pulcuklarda dahi portakal kırmızısı pulcuklar, pullar kullanılmış. Sağ ve sol sinyal diğer AVA modellerine göre biraz daha iri, şeffaf cam kullanılmış. Ön fara doğru yaklaştığımızda ön farda mercekli far kullanılmış. Işığı biraz daha fazla vermesi için sol ve sağ bijon kapakları portakal kırmızısı renk uyumlu kapak kullanılmış. Aracın bir de torpido gözüne göz atalım. Görüldüğü üzere şu an içeride şarj aleti var. Normal boyutta bir torpido. Ava'nın önceki modellerine göre bu araçta beyin sağ tarafı egzoz şeklinde yerleştirilmiş. Görüntüsü aynı bir egzozu anımsatıyor. Orta kısımda tek amortisör kullanılıp aracın görüntüsü racing'i andırdığı için daha estetik bir görüntü kazandırmış. Önemli olan bir konuda bu araç bir depo şarjla kaç kilometre yol kat eder? Menzili nedir? Bir de onu ele alalım. Bu araç bir depo şarj ile 45 ila 80 kilometre arasında yol kat eder. Aracı yokuşta kullanırsak, ki Kahramanmaraş'ta biz test ettik. Kahramanmaraş yokuşlu bir şehirdir. 45 ila 60 kilometre arasında yol kat etti. Düz yolda kullanıldığında bu menzil mesafesi 80 kilometreye kadar çıkabilir. Tabii ki aracı şarj etme mevzusu da önemli bir konu. Bu araç 6 ila 8 saat arasında şarjda tutulmalıdır. Fazla tutulduğu zaman aküler zarar görebilir, şişme yapabilir. O açıdan 8 saati geçirmiyoruz. Akümüzün sağlıklı ve sıhhatli olması, uzun süreli gitmesi için aküyü tam bitirdikten sonra akünün şarja ihtiyacı olduğunda şarja takıyoruz. Ayrıca araçla trafiğe çıkıp bir de hız denemesi yapmak daha güzel olacağını düşündüğüm için bir de trafiğe çıkalım. Şehirler arası bölünmüş bir yoldayız. Şu an 75 kilometre hızla ilerliyoruz ve araçta iki kişiyiz.
Önemli konulardan biri olan yokuş tırmanma gücü. Ve biz aracı yokuşta test ettik. Başarılı bir şekilde iki kişiyle 34 kilometre süratle dik bir rampayı çıktı. Elektrikliler içerisinde en güçlülerinden biri diyebiliriz. Kısa bir video şeklinde yokuş çıkma gücünü ve süratini de kameraya aldım. İsterseniz birlikte seyredelim. İlerisi daha da eğimi fazla bir olan yokuş, rampa. İlerliyoruz. Sağ tarafımız müsait. Evet. İlerleyelim. Yokuş dikleşmeye başladı burada. Biraz daha ileride daha da dikleşiyor. Daha çok rampa artıyor. Ama bizim kanaatimizce bu araç oraya iki kişiyle çıkacak. Evet, yeşil ışık yanıyor. Geçelim ve geçtik. Evet, yokuşun ilk başlangıcına, az önceki hafif eğimde bir yokuştu. Şu an dik eğimde olan yokuşa geldik. Kahramanmaraş'ta Ağcalı rampası diye adlandırılıyor ve aracımızın sürati 57 kilometre sürate kadar düştü. Daha önce de belirtmiştim, araçta iki kişiyiz. Evet, 52-51 kilometre sürate kadar düştük. Zaten önümüzdeki araçlardan da belli. Onlar da yavaşlamaya başladı. 49 kilometre sürate düştük şu an. <clears throat> Hala tırmanıyoruz. Yaklaşık 1 kilometre kadar tırmanacağız. <clears throat> Evet, biraz daha dikleşti yokuş. Şu an yokuşun en dik olduğu, en meyilli olduğu taraftayız. Yani yokuşun zirvesi diyebilirim ama yokuşu tırmanmamız bitmedi. Eğimi yüksek olan yerdeyiz. Hala tırmanıyoruz. Bakalım şöyle kaç kilometre sürate düştü aracımız. <clears throat> Evet, 38 kilometre sürate kadar düştü. 36 kilometre sürate kadar düştü. Şu an en dik yerindeyiz yokuşun. 36 kilometre süratle çıkıyoruz. Şimdi tekrardan araç hızlanmaya başlayacak yavaş yavaş. 34'e kadar düştük arkadaşlar. 37. Tekrardan hızlanmaya başladı araç. 37. Evet. <clears throat> 39. Şu an 40 kilometre süratle gidiyoruz. Rampanın eğimi azaldığı için araç süratlanmaya başladı.
Şu anki süratimiz 43 kilometre süratle gidiyoruz ve Kahramanmaraş'taki Ağcalı rampasını aracımız iki kişiyle 34 kilometre süratle çıktı. En düşük minimum kilometremiz 34'e düştü. Ve şu an 48-49 kilometre süratle ilerliyoruz. Araç daha da hızlanıyor. Buradan sonra zaten düz yola çıkacağız. Süratimiz daha da artacak. Arkadaşlar, videomu beğendiyseniz sağ alt köşedeki like tuşuna basmanızı, sosyal ağlarda videomu paylaşmanızı ve takipte kalmanızı bekliyorum. Bir başka videoda görüşmek, buluşmak dileğiyle hoşça kalın.